Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin.
Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Ee, şimdi arkadaşlar Olaf alacağım. Banlandı mı Olaf? Lee Sin, Lee Sin banlanmış. Olaf banlanmadı, alalım. Ee, dün geceye doğru yayındaydım. yüz yirmi yüz otuz izleyici vardı. Bu arada yayınlarımız Twitch üzerinden. Twitch e, Scely alt tire yazarak ulaşabilirsiniz. Dün Twitch'te yayındaydım. Turşu kankam geldi. Bir Jarvan'a Kristal Gül Jarvan dört gönderdi. Bir de Ejder Katili Olaf kostümlerini gönderdi sağ olsun. Biz de kaçar mıyız kanka, hemen videosunu e, çekelim dedik. Zaten dün yayında Kristal Gül Jarvan dördü de oynadım. E, Ejder Katili Olaf'ı da oynadım. Bu kostüm mükemmel bir şey abi. Bu Olaf kostümü çok iyi. Şimdi zaten göreceksiniz Grandmaster iki yüz yetmiş puandayız. Kazanırsak iki yüz seksen dört ya da iki yüz seksen beş puan olacağız. Yani elomuz gayet yüksek. Bakalım. Videonun başında arkadaşlar bir like atıp kanala abone değilseniz otuz sekiz nokta dokuz yani otuz sekiz bin dokuz yüz yirmi abone olduk. otuz dokuz bine son seksen abone kaldı. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Abone olan herkese şimdiden teşekkürlerimi iletiyorum. Adamsınız, adamın dibisiniz. Ee, büyük ihtimalle bir iki gün içinde otuz dokuz bin olur. kırk bine de haftaya ulaşmış oluruz diye düşünüyorum. Wild Rift Türkiye'nin en büyük YouTube kanalını kırk bin abone yapmış olacağız büyük ihtimalle haftaya. Şimdiden teşekkürler diyeyim. Nice kırk binlere, inşallah nice yüz binlere hep beraber e, umuduyla diyelim. Vallahi herkes oyun değiştirdi. Herkes bir yerlere dağıldı. Tek başıma Wild Rift'te kaldım. E, Wild Rift'ten devam ettik. Ne kadar zamanında oyuna gömsek, ne kadar sevmesek, hataları dile getirsek de sonuç olarak e, oynadığımız oyun, yayınını yaptığımız oyun, profesyonel olduğumuz oyun Wild Rift. İnşallah bakalım ileride e, ekmeğini yeriz. O kadar yatırım yaptık. üç yıldır ben bu meslekteyim. E, bunun öncesinde de iki bin on altıdan beri profesyonel olarak Wild Rift oynadık. Orada turnuvalar küçük çaplı olsa da Türkiye turnuvasından dışarı çıkamasak da oyun içi bir ton başarı yaptık. Oradan ekmek yiyemedik. Bakalım Wild Rift'te kısmet olur inşallah diyelim.
Şimdi tarayıcıyı aldık. E'yi açtık. Ee, karşının pickleri güçsüz. Ee, Kayle güçsüz. Yasuo güçsüz. Vi güçsüz pick. Bana niye yardım etmiyorsun peki kanka? Ha gel. E, karşının dual... Oğlum bizde support... Ha tam support trash varmış. Bizim picklerimiz çok güçlü. Bu arada kostüme dikkat edin. Kostüm fenasal bir şey kanka. E atınca yukarıdan aşağı gök gürültüsü indiriyor çar manyak. Görüyor musun? Görünüş olarak da çok iyi. Ben bayağı beğendim. Turşucuma tekrardan buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Adamın dibidir. Kristal Gül Jarvan dört videosu da büyük ihtimal yarın gelir. O kostüm de çok hoş. Onun skill efektleri de çok güzel. E, Jarvan'da bende hiç kostüm yoktu. Jarvan kostümüm olmuş oldu. Olaf'ta Bro Olaf vardı. Bro Olaf'ın bağırmasından ben tilt oluyordum artık. Bağırıp bağırıp duruyordu çar. <clears throat> Q'su da çok güzel bu kostümün. Zaten en güzel skill efekti büyük ihtimal Q'su bu çarın. Gitsem öldürürüm de. Bariyer bastı. Yukarıdaki yengeç niye duruyor lan? Korktum. Keserim. Teke tek Olaf'ın kesemeyeceği bir şampiyon yok. Bu kadar basit. Şimdi bir de gidip üstteki ye- yengeci alayım. Ezan okunuyor. Aziz Allah. Üstteki yengeci de alacağız. Bir nevi oyunu bitirmiş olacağız. Kostüm kendi başına oyun kazandım ben diyor ya şu an. Bu nasıl bir kostüm oğlum böyle? Rakiplere korku salan kostüm yapmışlar. beş level oldum. Buraya oynayabilirim. Corki de geldi. Corki boşa geldik gibi. Flashları falan duruyor adamların çünkü. Bırak bırak. Zaman kaybı. Thresh varken bu koridorun kaybetme ihtimali yok. Yani rakip takıma dive atmamız lazım. Kule altından çıkmazlar bence. Ben diyorum kanka orası zaman kaybı diye. Ya oraya dive atacaksın ya da dive atacaksın. beş level değil vay. Bak oynarım dönersem. <clears throat> Oha. üç tane kapana yakalandı herif.
Oğlum şunu arkadan yakalasam. Ward da yok. Yakalayabilir miyim? Minyonları pushlasınlar da arkadan bir tur daha minyon geliyor. Oynanmaz buraya, zaman kaybı ya. Bak Corki midden bir ton minyon kaybet. Çek trash onu. Tamam. Kostüme değinmek istiyorum. Mükemmel. Sadece mükemmel abi. Çok iyi. Bu ejderi almayacağım. Bulut ejderini oyundan kaldırdılar. Neden kaldırdılar biliyor musunuz? İşte bu yüzden. Almıyoruz diye. Oyundan kaldırdılar. Almayacağım bulut ejderini. Yasuo'yla kim lane'leşmiş? Kyle swaplemiş. Yasuo Akali'nin karşısına gitmiş. Yasuo Akali'den de dayak yer. Ki Yasuo'nun Corki'yi dövmesi gerekiyordu. Corki'yi dövemeyen Yasuo Akali'yi Akali'yi nasıl dövecek? Akali, Akali'yi. Burada ward yok. Ejder'e bir ward atsanıza Thresh. Kankam. Ne kadar kolay verdiniz ejderi. Bu kadar da kolay verilmesi hoş değil. Bomboş verdiniz lan resmen. Neyse ilk kule yapacağım ben. Zaten Herald'ı alma sebebim ilk kuleyi almak. Üstüme geliyor olabilirler. Geliyor. İlk kule almam gerekiyor benim şu an. Kestin sen onu. Selamünaleyküm Yasuo. Yasuo nereye geliyor öyle? Akali. Akali ne yaptı öyle ya? Yasuo Herald'ı ölür bu arada. İlk kuleyi alamadım. Çok kötü oldu. Yasuo da düşse bin elli bir diyor. Ee, şöyle yapalım. Aşağıya fokuslayacağım bir tur daha. Oradan o kulenin düşmesi lazım. Corki de aynen, Corki'nin de mid'e vurması gerekiyordu biz aşağıda oyalanırken ama çok geç kanka. So late bro. Corki çok yanlış oyun oynuyorum be babacım. Puşla burayı. Aşağı gideceğim çünkü. Oğlum çıkla, geri çıkla.
Geri çıkmayı bilmiyor la çocuk. Bak Akali de öldü. Çok yanlış oynuyorsunuz kankalar siz. Vallahi çok yanlış oynuyorsunuz. Akali'nin bu kadar çok ölmesi. Keşke E'ye atsaydım lan. Yasuo ne haber? Gelmiş bir de Q falan atıyor ha. Oğlum Yasuo'nun Olaf'ı kesme şansı hiçbir şekilde yok. Unut kanka sen onu. Burayı rahat bırakmayacağım ya. Bozdum. Tamam şimdi base atsın, kuleyi açalım. Hatta atmasın, kule altı dive atalım biz buna. Aa canı doldu ya. Kayla geldi. Şu mid'e vur kanka artık bak bu adam buradayken. İlk kuleyi açmaya çalışıyorum. Ya Allah aşkına şu kuleyi aç artık ya. Ya sabır Allah'ım sen büyüksün ya. Açsana şu kuleyi. Sonunda kanka Corki ne mal adamsın ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Devam. Tilt oldum çocuğa ya. Bot gibi oyun oynuyor. Bu dragonu vermeyeceğim. Mavi mi çalmış lan? Siz hayırdır lan benim maviyi falan çalıyorsunuz? Tamam siz orada dövüşün kanka, ben de iki dakikada dragonu sömüreyim. Totemi kır. Trash. Trash totem. Totemi kır. Totemi kırsanız ha babacım. Adam görecek ki şimdi burayı. Herald'ı da alalım hemen. Olaf şu an en güçlü jungle olabilir arkadaşlar metadaki. Yok ediyor. Corki paket aldı, gelsin Herald'da savaşalım. Herald'da bir savaş dönebilir ama burada görüş var. Hepsi yukarıda. Şurada keseyim. Yana doğru. Oğlum Olaf sömürüyorsun kanka ya. Ne kadar güçlü ya Viking. Manyak Viking lan bu.
Şimdi hangi nereden kule açamadık? Yukarıdan mı açamadık? Yo yo, alttaki kuleyi ne yapacağız? Mid'den açarım en kötü. iki, dört kişi, beş kişi yukarıda. beşi de yukarıda. Bas kanka, yarıldı, tamam mı? <clears throat> Hala beşi yukarıda. bir, iki, ikisi gitti. Bir tane daha vur. İkinizi birden keserim. Bu arada anti-heal almam lazım. Hepsini keserim ben bunların burada. Herald vurdu kuleye. Oradan plate geldi. Plate gold'u geldi bana. Güzel. Akali oynamasını bilmiyor mu chat? Çok iğrenç bir Akali görüyoruz şu an. Bekleyeceğim burada. Mavi almaya gelmeleri lazım. Ama bu kadar kalabalıkta bir maviye üç kişi danaya girer gibi yani ee, o ne oğlum? Dedim biri gelir buradan mavi alır, keserim onu. Sapıklar üç kişi danaya girer gibi maviye giriyorlar. on k gold'um var. beş k gold diff attım. Şöyle yapalım. Anti-heal ver bana şimdi sen bir tane. Güzel. on bir dakika oldu. dokuz artı üç kill var oyunda. Yani on iki kill çıkmış. <clears throat> Verme kuleyi da. Kankam git iki damage'e W bas da verme kuleyi. At ki onu. Yasuo var ya, ne kadar kötü bir pick ya. Almayın arkadaşlar şampiyonu. Hiçbir işlevi yok hero'nun. Şimdi seni orada kule altı keser miyim, kesemez miyim? Cevap kesemem arkadaşlar. Kesersin diyenler bana çok inanan tayfa o kadar da değil. O kadarı satmak olur oyunu. Oyunu satmaya karşı omuz omuza. Son videoya selamlar. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Kime vuruyorsun babacım sen? Hayırdır lan? İkisini birden keser miyim? Ah lan abi. Gidiyormuş gibi yaptım, geri döneceğim şimdi. Şimdi gel seni de keseyim üstüne.
Oğlum çar yok ediyor ya. Dragon'u da hemen aradan çıkartalım. Güzel.
Öldürme dürtüsü artıyor. Hadi keselim.
Güzel. Mahvolmuş da bitti. Şu an var ya üç kişiyi yan yana tokatlamam lazım. Ulti açıp e, Efsun'u basıp üç kişiyi yan yana şapalaklarım diye düşünmeklerdeyim.
Yağmala.
Kestin Akali sen onu. Hatta şu an baronu, baron aldım ben şu an, sana öyle söyleyeyim. Aslında kana susamış almak lazım bu tür maçlarda. Bedava baron için. Başla başla barona başla. Bırak Akali'yi Akali'yi, ölsün o. İyi değil zaten Akali. Benim gibi Akali oynuyor çocuk. Ya illa keselim mi orayı ya? Bastım vallahi hepsini. Gördünüz mü chat? <laughs> Deli Viking. Bu kadar chat, kapat. Bitti oyun ya.
Lokfar'ın kudreti yaklaşıyor.
Bir jungle nasıl bir vs dokuz atar adlı çalışma. Oha, yok oldu. Gel sen de kes. Ne kadar güçlü bir çarla bu karakter. Kostüm mükemmel. Turşu adamsın. Turşuya saygılar sevgiler bu arada. Teşekkürler. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Nasıl altmış yedi kanka ya? Bence yüzde yüz ya. Şu an tüm Olaf'lardan yüzde yüz daha iyi bir maç çıkarmış olabilirdim. iki yüz seksen dört puan oldum. M V P oldum. sekiz bir iki. Bayağı güzel maçtı. Akali'miz kötüydü ama benim kadar damage atmış. Yani bu iyi. Barbie Melens'miş lan Thresh'in ismi. Thresh kızmış. Thresh beni bul. Manit olalım, manitçilik oynayalım falan filan, Inter Milan hesabı. Güzel maçtı arkadaşlar. Ee, bu videoda Olaf'ın yeni kostümünü çekmiş olduk. Yarınki videoda da büyük ihtimal Kristal Gül Jarvan dördü çekmiş olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala like atıp abone olmadıysanız özellikle abone olmanızı önemli rica ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. kırk bin abone için. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.